Sert bırakma. Kanka yavaş. Heh.
Çiğ besinler, özellikle çiğ yumurta hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kanka çiğ yumurta hakkında ne düşünüyoruz? Taylan ne düşünüyoruz abi çiğ yumurta hakkında? Ha.
Yürüdük. Ben biraz makarna da yesem iyi olacak galiba. Gerçekten çok açım. Ne dersin be? Ne dersin be? O kuyruğu öyle yanar döner hareketler yapmazsan sevinirim. Bu videoyu yüz yirmi sekiz bin kişi izleyecek. Dikilme ya. Oh. Adeta zeka küpü. Kulaklarını açalım birazcık. Ananı. Hareket yapma, hareket. Hareket yapma Allah'ın.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Görürsün hareketin Allah'ını görürsün. Sinirlisin. Uzak duracağım senden. O.
Gerçek dövüş.
Eldivenlerle.
Eldiven yok. Çı- çırılçıplak.
Çırılçıplak mı?
Yok, eller çıplak. Tamam.
O tabii.